Evet, selamlar kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerinde olsun. Bugün Philips TV'mizin uydu güncellemesi yani Türksat 4A kurulumunu inşallah Allah'ın izniyle yapmaya çalışacağız. Kanalıma abone olun, videomu beğenin. Bu gibi size yardımcı olacak videoların devamı gelmesi için bana destek olmanız gerekiyor. Şimdi hemen videomuza geçelim. Yalnız videomu baştan sona kadar izleyin. Siz de kolay bir şekilde Philips TV'nin güncellemesini yaparsınız. Philips TV'lerimiz genelde %80 sistemleri aynı olmaktadır. Şimdi başlıyoruz. Menü tuşuna bastığımız zaman menü tuşu da size şöyle göstereyim. Bakın kumandada göstermek istiyorum. Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi burada hemen bir ayar bölümü var. Yani bu ev işareti değil de bu ayar bölümü olan yere bastığımız zaman sistemimiz otomatikman çıkıyor. Menü tuşumuzdan geliyoruz. Uydu kurulum diyoruz kardeşlerim. Basit bir şekilde uydu kanal arama diyoruz kardeşlerim. Burada kanalları yeniden ayarla diyoruz. Yeniden yükle diyoruz kardeşlerim. Şimdi burada sıralanan bir paket diyor. Özellikle bunu seçmemiz gerekiyor. Bunu niye seçiyoruz? Bunu seçmemizin sebebi kanallarımızın sırası düzgün bir şekilde sıraya girmesine neden olur. Yani örnek diyelim TRT 1.1, ATV 2 gibi hiç kanal taşımayla uğraşmadan kolay bir şekilde sıralama kendiliğinden yapar. Bir de bu Philips'lerde özellikle kanal, yani kanal sıralaması, kanal değiştirme, yer taşıma gibi sorunları var. Bu sorunlar da dediğim gibi bu şekilde inşallah çözmüş oluruz. Şimdi sıralanmış bir paket diyoruz. Paketimizi başlatıyoruz. Yalnız burada ayarlar bölümü yine var. Hani başlat var, bir de ayarlar var. Bu ayarlar bölümüne giriyoruz kardeşlerim. Özellikle bizim için en önemli olan bu sistemi seçmemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi bir uydu tek LNB, yani tek bir çanaktan gelen kablodan bahsetmektedir. Yani örnek diyelim kendi şahsınız tek başına kullandığınız çanak antenle ilgili. Yalnız eğer binada merkezi uydu ortak sistem varsa ve mutlaka mutlaka dişçe 1.0'ı seçmemiz gerekmektedir kardeşlerim. Bunu seçiyoruz. Yani dediğim gibi merkezi sistem varsa bunu seçmeden kesinlikle yayın alamayız. Bunu seçtiğimiz zaman buradan, pardon, tekrar giriyorum. Seçtikten sonra buradan bitti diyoruz. Yani kaydetmiş oluyoruz oradaki ayarları. Başlatıyorum kardeşlerim. Bu çok önemli. Buradan başka hiçbir ayara dokunmuyoruz. Ta ki bekliyoruz. TV'miz bu kurulum tamamlandıktan sonra kanal listesi, uydular görünecektir kardeşlerim. Evet kardeşlerim, videomu buradan biraz kesmek zorundaydım. Niye diyeceksiniz? Çünkü bu dediğim gibi araması bayağı bir uzun sürüyor. Yani ona biraz sabırlı olmanız lazım. Dediğim gibi yani hani diğer uydular gibi TürkSat veya Hotbird bir şey seçemiyoruz. Yani bunu beklememiz lazım. Ta ki sonuna geldiği zaman sizde de böyle bir ekran çıkar. Bakın örnek diyelim bende kaç tane uydu var? TürkSat, Hotbird, Eutelsat V7 yani 7 derece uydumuz. Bir de Astra uydum var. Yani bu uydular bende mevcut. Siz de eğer merkezi sistemde genelde %80 TürkSat, Hotbird veya TürkSat, Eutelsat olur. Onlar hiçbirisiyle bir işiniz yok. Sadece bizim işimiz gördüğünüz gibi TürkSat 42.E ile işimiz var. Şimdi yani bu ekran geldikten sonra kesinlikle buradan çıkmıyor. Yine de diyorum hani az önce yaptığımız fonksiyonları biraz sabırlı olmanız lazım. Bayağı bir ilerlenecek. Yani bende 15 dakika sürdü, 10 dakika sürdü. Burada sabırlı olmanız gerekiyor kardeşlerim. Şimdi kurulum diyorum. Kurulum dediğim zaman bakın burası çok önemli. Yani burası bizim için çok önemli. Bakın burada sistem otomatikten algılanmış. Digiturk, TürkSat, D-Smart, D-Smart, Türkiye, TürkSat, Türkiye, TGS, Avrupa bilmem kanal listesi, HD Avusturya, bilmem ne ne şu bu. Bunlarla hiçbirisiyle işimiz yok. Bizim işimiz olan kendi dilimizde olan TürkSat uydumuzla işimiz var. Tabii ki onu da burada TGS diye sistemle seçiyoruz. Bunu seçtiğimiz zaman kanallarımız sıralanmış bir paket olarak sistemimize otomatikten yüklenir. Eğer bunu seçmesek kardeşlerim, bunu seçmediğimiz zaman kanallarımız hepsi bir yerde olur. Bunu da toplamamız bayağı bir uzun sürer. Bir de dediğim gibi genelde %80 bu Philips'lerde maalesef maalesef kanal taşıma sorunu var. Eğer bu sorunlardan kurtulmak istiyorsanız benim videomu baştan sona kadar izleyin. Siz de benim yaptığım şekilde yapın. Sıralanmış bir şekilde kanallarınız yüklemiş olur. Hiçbir şeyle uğraşmazsınız. Evet, hemen TürkSat KGS sistemi onaylıyorum. Onayladığım zaman kardeşlerim beklersiniz. Beklediğiniz zaman buradan da hiçbir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane seviyemiz var kardeşlerim. İki tane seviyemiz otomatiklen kendiliğinden sistemimiz bakın gördüğünüz gibi yüklenmiş oldu. TV 369, Radyo 169 olarak oldu kardeşlerim. Şimdi buradan çıkıyorum kardeşlerim. Çok basit bir şekilde burada çıkış yaptığım zaman son diyorum kardeşlerim. Şimdi son dediğimiz zaman bakalım hangi kanalımız gelecek. Bakın gördüğünüz gibi hemen TRT 1'imiz aktif oldu kardeşlerim. Siz de bu şekilde kolay bir şekilde kanal yüklemesini basit, orantılı bir şekilde bak gördüğünüz gibi hepsi sıralı bir şekilde kanallarımız yüklemiş oldu kardeşlerim. Yani siz de bu sıralama şeklinden faydalanmak istiyorsanız çok basit, dediğim gibi uydu kuruluma giriyorsunuz. Uydu kurulumda bütün fonksiyonları yapıyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde sistem kendiliğinden yüklenmiş oluyor.
Kanal listesine bastığım zaman bakın kardeşlerim, gördüğünüz gibi TRT 1 1'de, ATV 2'de, Show 3'te, yani normalde bunu taşımamıza gerek yok. Kanal değiştirmeye gerek yok. Uğraş moraşa gerek yok. Sadece bütün Philips TV'lerin %80'i bu şekilde ayarlanması oluyor. Yani videomu baştan sona kadar izlediğiniz zaman bu şekilde sıralanmış bir pakette, yani kanal listesiyle uğraşmadan yaparsınız kardeşlerim. Eğer sizde karışıksa, kanallar karışıksa sadece hiç silmeye de gerek yok. Yapacağınız olay bu. Dediğim gibi uydu kurulumu, bakın hemen uydu kurulumu. Hani bazı cihazlarda fabrika ayarları vardı diye ben size göstereyim. Uydu kurulumu sadece uydu ara dediğimiz zaman o etapları zaten atlar, kendiniz yaparsınız. Şimdiden Allah'a emanet olun. Dediğim gibi kanalıma abone olun, videomu beğenin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Mesajları link atın kanalıma. Kanalımı beğenin. Bu şekilde bana yardımcı olun. Bana tek dediğim gibi sizden istediğim bana Allah senden razı olsun usta, senin sayende yaptık demenizdir. Tekrardan Allah'a emanet oluyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Başka videolarla görüşmek üzere.